Merhaba arkadaşlar. Deneme dokuzda devam ediyoruz. üç dört beş yayınlarından deneme sorularını çözüyoruz. Buyurun başlayalım. Birinci sorumuz. Soru sekizden başlıyoruz. X H üç bileşiğindeki X elementinin atom numarası ile ilgili hangileri doğrudur diyor. beş ise, şimdi X'in atom numarası beş olduğu zaman iki, üç olacak katman dağılımı. üç A'da olacak ve elektronları şöyle birer birer yerleştireceğim. Hidrojenle bileşik oluşturduğu zaman da üç tane hidrojenim olacak ve X'in etrafında bağ yapmamış elektronum kalmayacaktır. Devamını okuyorum. altı tane ortaklanmış elektronu bulunur. Bir doğru oldu. ikiye bakıyorum. yedi ise molekül polardır. Elektron dağılımı iki beş olur. beş A'da olacaktır. beş A'da olduğunda bağ yapmamış elektron çiftim olacak. Ve bu teklilere kimi bağlayacağım ben? Hidrojeni bağlayacağım. Bu merkez atomdaki bağ yapmamış elektronlarım molekülün polarlığını sağlayacaktır. Bu da doğrudur. on üç ise on üç olduğunda iki, sekiz, üç olacaktır. Üçüncü periyot üç A olacaktır. üç A metaldir. Atom numarası on üç olan zaten alüminyumdur. Metal olduğu için alüminyumla hidrojen iyonik bağlı bileşik oluşturur. Doğrudur. Her üçü de doğru oldu. sekizinci sorumun doğru cevabı E seçeneği oldu. Güzel bir soruydu aslında. Yani polarlık, apolarlık tekrarı açısından önemliydi. Buyurun dokuzdayız. Eşit mol sayıda H iki S O dört sülfürik asit ve sodyum hidroksit içeren çözeltilerin kar-, karıştırılmasının sonuçları ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şöyle yapalım. <clears throat> Son birkaç yıldır mol ile ilgili sorular var. Mesela bunu bir mol aldım. Bunu bir mol aldım. Yani işlem kolaylığı için iki mol iki mol de alabilirsiniz ama varsayalım ki aklımıza bu geldi. Sülfürik asit artı sodyum hidroksit. Tepkimeye girdiğinde asidin, şöyle çekelim şunu. Asidin hidrojeni ile bazın hidroksiti ne yapacaktır? Suyu oluşturacaktır. Su burada oluştu. Peki geriye ne kaldı? Buradan sodyum artı bir, sülfat eksi iki çaprazladım. Yani önce artıyı yazacağım. Bak bunları dikkatli yapacağız. Sülfat eksi iki bana soruyor öğrenci. Ben bu sülfatı ezbere bilmek zorunda mıyım? Hangisini ezber? Ya böyle bir sınav var. <laughs> Ve bunu bilmen gerekiyorsa ezberleyeceksin. Tamam. Bırakacaksın bunları, ezberleyeceksin. Şakası yok çünkü bunun. Çaprazladığım zaman bunun ne olacak? Na iki S O dört sodyum sülfat. Na iki S O dört. Şimdi bakın şuradaki ikiden dolayı şu ikiyi buraya yapıştırdım. <clears throat> Sülfat bir tane, buraya bir oldu. iki hidrojen, iki hidrojen. Buraya da iki yapıştırdım. Denkleştirdim. Şunları silelim. Şimdi gelelim konuşalım. Katsayılara baktığımız zaman bunun katsayısı iki, bunun katsayısı bir ya. Bunun bir mol tepkimeye girdiği yerde bundan ne kadar girer? iki mol. Bundan ne kadar oluşur? bir mol. Bundan ne kadar oluşur? iki mol. Bu arada ikiye bir girdiği için şunu yapmanı tavsiye ederim. iki mole bir mol. Ben buraya bir bir demiştim ya. Onlardan vazgeçiyorum. iki iki diyorum. Bunu çiziyorum. Bundan da iki mol olsun. Bundan da iki mol olsun. Şimdi ikişer mol aldığım zaman bunun iki molü bitti. Başlangıçta iki mol vardı. Başlangıçta iki mol vardı. Nereden geldi? Eşit dediği için iki seçtim. Niye bir almadım? Buradaki ikiye bir olduğu için virgüllü sayılarla uğraşmak istemiyorum. Buradan bir mol girdi ve bundan bir mol asit arttı. Çok iyiysen şöyle diyebilirsin. Bunun tesir değeri iki, bunun tesir değeri bir. Haliyle bundan artacaktır. Tamam. Asit arttığı için ortam ne oldu? Asidik oldu. <clears throat> Nötralleşme tepkimesi gerçekleşir. Doğru. Çözeltiler var. Tepkime sonunda hidrojen gazı açığa çıkar. Patladı, böyle bir şey yok. B şıkkı net yanlış. Bir miktar H iki S O dört artar. Doğru. Oluşan tuzun adı sodyum sülfattır. Doğru. Son durumda oluşan çözelti mavi turnusolu kırmızıya çevirir. Asidik olduğu için doğrudur. dokuzuncu soru için. Buyurun ona bakalım. Periyodik sistemin aynı periyodunda bulunan A grubu elementlerinden X ve Y'nin ilk dört iyonlaşma enerjileri kilojül mol cinsinden aşağıda verilmiştir. Buna göre hangileri yanlıştır diyor. X'e baktım yedi yüz, bin dört yüz, yedi bin yedi yüz. Bunu buna böldüğümde üç buçuk dört katı geçtiği için buradan kestim. O zaman X'in değerlik elektron sayısı şöyle yapalım. Şöyle değerlik elektron sayısı diyelim iki tanedir. Grup diyelim. Grubu da ne oldu? iki A oldu. Peki Y için konuşalım. dört yüz. Hadi beş yüz olsun. dört bin beş yüz. Burada bir tane bir oldu. bir A grubundadır. O zaman aynı periyottalarsa bunlar. bir A var burada. iki A var burada. Aynı periyodunda bir A'daki kimmiş? Y imiş. iki A'daki kimmiş? X imiş. Yani periyodik tablodaki konumları böyle oldu. Sağlı sollu yerlerine bakacak olursam konuşalım şimdi. X ve Y'nin kimyasal özellikleri benzerdir. Patladı bu. Aynı grupta olsalardı benzer olacaktı. X'in elektron verme özelliği Y'den büyüktür. Patladı. Bu daha aktif metaldir. bir A grubu daha aktif metal. bir A grubu elektron vermeye daha yatkındır. X'in atom çapı Y'den büyüktür. Doğrudur. Çap nasıl değişiyordu? Sola ve aşağı doğru ne yapıyordu? Artıyordu çap dediğim özellik. Soldakinin daha büyüktür. Yanlış istediği için <clears throat> bir ve iki diyeceğim ama bir yerde bir hata, X'in atom, ha X soldaymış, daha büyüktür dediği için burada dalmışız. Bakın şu şekle bir bakalım, çizdik ama konuşurken daldık. Solda olanın çapı daha küçüktür. E, X daha solda. Bak dikkat et buraya. X daha özür sağda. Sağdaki daha küçük olacak. O zaman sağdakinin çapı daha küçükse, X sağdaysa X'in atom yarıçapı Y'den büyüktür dediği için bu da yanlış oldu. Doğru cevabım bir, iki, üç oldu onuncu soru için. Buyurun on birdeyiz. <clears throat> Bir tanecik çiftiyle ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre bu tanecik çifti aşağıdakilerden hangisi olabilir? İzotop taneciklerdir. Yani elektron sayıları ne olacaktır? Bunların eşit olacaktır. Şıklardan bunu arayacağım. Mesela burası yirmi, burası on sekiz olduğu için patladı olmaz. Burası yirmi sekiz, burası yirmi yedi olduğu için olmaz. Burası on bir, burası on iki olduğu için olmaz. Burası on, burası on olduğu için olabilir. Kimyasal özellikleri aynıdır. Kimyasal özellik hem elektron sayısı hem de proton sayısı ayrı ayrı, ikisi de eşit olmalı. E baktım bunun protonu on bir, bunun protonu sekiz olmadı. Bu uyuyor istediğim kriterlere. Şimdi şöyle yapalım. Mesela bunun elektronu altıdır, bunun elektronu altıdır. altılar kendi arasında, protonlar da kendi arasında eşittir. Yani hem protonları hem elektronları eşit olduğu için şöyle yapayım. Protonla proton eşit olmuş. Elektronla elektron eşit olmuş. O zaman bunların kimyasal özelliği aynıdır diyorum. on birinci soru için doğru cevabım C seçeneği oldu. Buyurun on ikiye bakalım. <clears throat> Eşit mol sayılı C H dört, C iki H dört gazları içeren bir karışımın tam yanması. Şimdi böyle sorularda ciddi anlamda eğer eksiğin varsa ciddi anlamda soru çözmelisin. Bunların yanma tepkimelerini ayrı ayrı yazmalıyım. Yani şöyle yapacağım. C H dört diyeceğim artı O iki yanma tepkimesi C O iki artı H iki O diyeceğim. Çektim. C iki H dört artı O iki C O iki artı H iki O. Denkleştireceğim sonra. iki yapıştırdım, iki yapıştırdım. iki, iki, altı, üç oldu. bir oldu, dört oldu, iki, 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 dört, iki. Bunu böyle yaptık. Sonra ne yapıyorum? İçeren karışımın tam yanması sonucu toplam altı mol C O iki gazı oluşuyor. Burada C O iki bir, burada iki. Yani ben buna A mol desem burası iki A mol olacak. Buna da A mol diyeceğim. Buna niye A dedim? Eşit mol sayılı. Burası da ne oldu? A mol. Peki karbondioksite baktığım zaman buradan A var, buradan iki A var. Bu ikisinin toplamı ne oldu? üç A oldu. Peki bu üç A'nın kaç olduğunu söylüyor bana? altı mol. A ne oldu buradan? iki mol.
A'yı bulduk. Toplam kaç mol O iki gazı harcanmıştır? Dönelim. Buradan ne var? iki A var. Buradan ne var? üç A var. E, iki A ile üç A'nın toplamı kaç A yaptı? beş A. A'yı iki bulduğuma göre beş çarpı ikiden kaç oldu? on mol gaz harcanmıştır. Bence bunun ayrı ayrı olduğunu bilmiyor idiysen önemliydi. <clears throat> Biliyorsan zaten çok sıkıntı değil. Buyurun on üçüncü sorudayız. Ne diyor bana? Aynı koşullarda bulunan kaplardan A kabında kütlece yüzde yirmilik iki yüz elli gram N A C L sulu çözeltisi, B kabında kütlece yüzde onluk beş yüz gram N A C L sulu çözeltisi bulunmaktadır. A ve B kaplarındaki çözeltilerle ilgili hangileri doğrudur diyor bana şimdi. <clears throat> Şimdi A kabında ne var? Şöyle çizelim bunu. yüzde yirmi iki yüz elli gram. B kabında ne var? Onu da buraya çizelim. <clears throat> yüzde on beş beş yüz gram. Kaynamaya başlama noktaları arasındaki ilişki. Derişimi kimin büyükse derişim diyorum. Yazıyorum buraya. Derişim arttıkça kaynama noktası artar. E burası yüzde yirmi idi. Burası yüzde on beşti. yüzde onmuş. Düzeltelim şunu. Çok dert değil bu. yüzde on. Kiminki büyükse, yani yüzde yirmi ile yüzde ondan bahsediyorum. yüzde yirmi daha büyük olduğu için A'nın kaynama noktası daha büyüktür. Çözülmüş madde miktarları. iki yüz ellinin yüzde yirmisini buldum. Bunlar gitti. Kaç yaptı? elli gram yaptı çözülmüş madde. beş yüzün yüzde onunu buldum. Bunlar gitti. Ne oldu? elli gram oldu. E, çözülmüş madde miktarları eşittir. Doğru. A kabındaki çözelti B'ye göre daha derişiktir. Bu derişimle ilgilidir. Yani yüzde ile ilgili. Derişim A'da yüzde yirmi iken B'de yüzde onmuş. Daha derişiktir. Doğrudur. Doğru cevabım ne oldu? bir, iki, üç oldu. on üçüncü soru. on dörde bakıyorum. Şöyle yapalım. Aşağıda saf bir maddenin sabit basınç altında ısıtılmasına ait zaman sıcaklık değişimini gösteren tablo verilmiştir. Bu maddeyle ilgili hangileri doğrudur diyor bana. Şimdi bakıyorum zaman geçiyor. Sıcaklık burada bir sabitlenmiş. Görüyor muyuz? Bak bunu yakalamalıyız. Bu sabitlendiği yerde bir hal değişimi vardır. Yani şuradan bahsediyorum. Şurası sabitlenmiş. Sonra devam etmişim. Şurada bir sabitlenmiş. Burada da bir hal değişimi var. Bu ikisini yakalamalıyız. Şuradaki hal değişimi, burada erime söz konusu. Burada ise kaynama söz konusu. O zaman diyorum ki erime noktası on beş, kaynama noktası yüz on derecedir. Doğrudur bu.
Peki otuz beş ile kırk beş. otuz beş ile kırk beşinci dakikalar arası buhar basıncı dış, dış basıncı eşittir. Doğrudur. Çünkü buhar basıncı kaynama anında açık hava basıncına eşittir. Kaynama anı olduğu için doğrudur. yirmi ile yirminci ve otuzuncu dakikalar arası sıvı haldedir. Burada katıydı. Katı şu kısımda. Burada eridi sıvı halde. Burada da kaynıyor. E, yirminci ile otuzuncu dakikalar arası sıvıdır diyor. Doğrudur. on dördüncü soru için doğru cevabım bir iki üç olacaktır. B seçeneğidir. Vallahi sorular çok kaliteli. Yani günde bir on dakika bunları dinlerseniz her gün bir tekrar babından çok faydasını görürsünüz. İyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça